Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Size tam 18.30'da oyunda olacağımı söylemiştim. Şimdi gidiyoruz, gelen yorumlara bakıyoruz ve tek tek hepsinin ID adresini deniyoruz. Kimler oyunda online'sa görüyoruz. Şimdi ilk önce yorumlara bakalım. Arkadaşlar yayınladığım video burada. Bakın burada yorumlar var. Herkes yorumlarda isimlerini ve ID adreslerini yazmışlar arkadaşlar. Şimdi sırayla buradaki adreslerin ID adresleri tek tek giriyoruz. Bakalım kimlerin oyununda online, kimler değil. Arkadaşlar gerçekten çok yorum var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi en son yorumdan giriyoruz. Arkadaşlar şimdi şuradan join diyoruz ve ilk bakalım hangi takipçimizin, hangi arkadaşımızın evine gideceğiz, karakterini göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Hemen buradan ID'yi giriyorum. 66 9 R J C 66 9 R J C. Tamam diyelim. Join diyelim. Bakalım bu sefer olacak mı? Arkadaşımız oyunda mı değil mi? Bakıyoruz. Aa, şu an. Aa evet, burada onun evine geldik. Arkadaşlar bakın, onun evi burası. Zeynepciğim. Tatlım, biz geldik. Şuradan karakterimi getireyim. Arkadaşlar Suzi'yi getirdim. Sana bir merhaba diyelim. Aa, arkadaşlar benim için çok güzel şeyler hazırlamış. Gördünüz mü? Ya çok güzel masa hazırlamış benim için. Zeynep çok tatlısın. Ay ben sizi yerim ya. Bana şapka takıyorlar. <laughs> Burada bana şapka takıyor. Bakayım sana. Ay çok güzel olmuşsun. Sen de çok güzel olmuşsun. Ay gel bakalım. Tamam, içecek ısmarlıyor bana. Pasta ikram ediyor arkadaşlar. Çok tatlı. Zeynepciğim, sana karakterlerine ve misafirperverliğine 10'da 10. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Ay resim çekiniyor. <laughs> Poz veriyorum şu an. Resmimizi çekti arkadaşlar. Çok tatlısın. Ben sizi yerim ya. Şeker gibisiniz. Bana kilo aldıracak Zeynep. Zeynep bana kilo <laughs> aldıracak. Bol bol besliyor beni. Ben de sana bir şuradan kalpli. Çok tatlısın.
Evimi gezdirmek istiyor galiba bana. Gezelim. Şimdi çıkalım. İkinci kata bakalım. Sen de gel yanımıza. İkinci katına bakalım arkadaşlar. Evinin salonu güzeldi. Çok güzel misafirperverlik yaptı. Benim için masa hazırlamış. Ya ben seni yerim. Evet, kapımız açıldı. Dur karakterimi tekrar getireyim. Çünkü karakterim kayboldu. Gel bakalım. Bunlar benim takipçilerimin bana hediyeleri. Bakıyorum. Wow, evin gerçekten çok güzelmiş Zeynep. Ben bayıldım evine. Muhteşem bir evin var. Çok güzelmiş. Ay canım benim ya, ben sizi yerim. Sen de çok güzelsin. Kıyafetlerin falan çok yakışmış. Çok güzel olmuş. Üçüncü katın yok sanırım senin ama var mı bilmiyorum. Bir bakmam lazım üçüncü katına. Havuz evin üçüncü katı. Evet, bak burada üçüncü katı da var. Ay canım benim ya, çok tatlısın. Şöyle gelelim. Bakayım. Bu kadar oluyor onun üçüncü katı. Diğerleri gibi geniş değil. Çok beğendim, çok güzel. Zeynepciğim görüşürüz hayatım. Sana bay bay yapmam lazım. Nasıl yapacağım bay bayı? Görüşürüz. Hoşça kal. Ben seni çok seviyorum diyor galiba ben de. Ay telefon elimden uçuyordu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kal. Diğer arkadaşların da yanına gitmem lazım. Şimdi ağlıyor. Hayır yapma. Gitmem lazım. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Zeynep'in evi çok güzeldi. Diğer arkadaşlarımıza da bir imkan verelim. Bay bay Zeynep'ciğim. Görüşürüz tatlım. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen çıkıyoruz ve yeni bir arkadaşımızın hemen girip onun yaptıklarına, yaptığı evi ve şöyle bakalım. Join diyoruz arkadaşlar. Bakalım arkadaşımız şu an oyunda mı? İşte gidiyoruz bakalım. Evet. Arkadaşlar neredeymiş? Bakıyorum şu an. Nur Melek neredesin tatlım? Şu an seni göremiyorum. Evet işte buradaymış Nur Melek. Arkadaşlar Nur Melek'in yanına gittik. Bakalım Nur Melek görünce bizi ne yapacak? Evet şu an bağlanıyoruz. Umarım sen oyundan çıkmazsın Nur Melek. Geldim çünkü ben. Bakıyorum. Arkadaşlar bağlanmaya çalışıyorum şu an, bakalım.
Umarım oyundan çıkmamıştır. Çıktıysa onu göremem şu an. Evini ve karakterini yorumlayacağız. 1 ile 10 arasında bir puan vereceğiz. Bakalım kaç puan alacak. Hadi tatlım. Aa, fıstığım yorum yazmaya devam ediyor. Abla kilitlendi diyor. Güzel kızım, sana şimdi Nur Melek hayatım şu an aynı ID'yi tekrar gireceğim ama olacağını zannetmiyorum. Ben şimdi oraya girmiştim oyuna. Onu birazdan <coughs> Nur Melek sen bize tekrardan şey... Arkadaşlar büyük ihtimalle o şimdi yorum yazar tekrardan yeni kodunu. Biz şimdi yeni birine giriyoruz. Burada 9 G9 9 G9 9 G9 G F G. Tamam. Join diyoruz. Arkadaşlar bakalım. Maalesef bu olmadı. Bunu kabul etmedi. Şimdi diğerlerini deneyelim bakalım. Ay çok heyecanlı. Şuradan şöyle yapıyoruz. Bakalım. Abla tekrar girdim şifrem demiş. Galiba bu Merve Nur'du. Merve Nur'un tekrar bir şans verelim arkadaşlar. Merve Nur'a. Hemen şuradan onun şifresini giriyorum. I büyük I B K 6 H L B K H K 6 H I sanırım bu da L değil I. Evet, şuradan I diyelim, tamam diyelim, join diyelim. Bakalım galiba bu Merve Nur'da arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Maalesef tatlım yine olmadı. Şimdi başka bir arkadaşımızın giriyoruz ve bakalım arkadaşımız neler yaptı. Şimdi Ecem yazmış 769 NCN 769 NCN 769 NCN. Tamam, join diyelim arkadaşlar, bakalım Ecem'in oluyor mu? Ecem ben geliyorum galiba şu an. Senin evine geldim tatlım. Evine geldim, sen neredesin? Evi de bomboş arkadaşlar, evi bomboş. Şuradan karakterimi getireyim bakalım. Ecem sen neredesin? Ha Ecem sen çok tatlısın. <laughs> Ecem bir kedi. Ecem. Canım benim. Ah tatlım benim arkadaşlar. Ecem gördüğünüz gibi çok tatlı. Çok şeker bir karakteri var. Çok değişik bir karakteri var. Kedi kız gibi bir şey.
Arkadaşlar evine bakalım şöyle. Evini yerleştirmemiş olsun, önemli değil. Ah canım benim. Seni gördüm, karakterini gördüm. Kulaklıklarını ben alabilirim istersen. Teşekkür ederim. Birlikte havuza mı girmek istiyorsun? Hadi gel havuza girelim, birazcık yüzelim birlikte. Evet, eğlenceli oldu. Çok güzel oldu. Şöyle suyun içerisinde. Ecem, diğer arkadaşlarına da zaman ayırmam lazım. Çok teşekkür ederim evine. Maalesef evine puan vermiyorum ama karakterine 10'da 10 puan veriyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz tatlım. Hoşça kal. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir takipçimizin daha geldik oyununu. Şuradan hemen çıkış yapıyoruz ve bir kişinin daha bakıyoruz şurada. Arkadaşlar çok kişi yazmış ama ben giremiyorum. M, J, K, K, R, F, M, J. Arkadaşlar şuradan bir arkadaşımızın daha. M, J, K, M, J, K. Bakalım neymiş başka? M, J, M, J, K, K. Bir K daha. K, R, F, R, F. Tamam diyelim. Şuradan bir join diyelim bakalım. Arkadaşımızın oyununa girebiliyor muyuz? Maalesef onun oyununa giremedik. Ama birkaç kişi online'dı. Çok tatlısınız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Nur Melek tekrar gel demiş ablacığım. Tamam, senin tekrar şuradan bir yenileyelim. Belki yeni bir yorum daha yazmışsındır. Adım Ayşe demiş. Arkadaşlar Ayşe'nin ID adresini giriyorum. K, G, Q, J, C, C. Tamam. Join diyelim. Bakalım arkadaşlar girecek mi? Maalesef girmedi. Arkadaşlar birçok kişinin ID'sini denedim, olmadı. Nur Melek abla ne olur gel demiş. Şimdi şuradan Nur Melek yorumuna bakıyorum. Sen çok çünkü yazmışsın tatlım. GF9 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 RF8 RF8. Tamam, join diyelim bakalım.
Aa, maalesef tatlım seninki gitmiş. Tekrar şifren değişmiş olabilir. Arkadaşlar son saniyelerde yazanlarınkini daha iyi. Ben ID kodumu yazıyorum demiş. Şuradan hemen tekrar deneyelim. 10 9 B B H B W demiş. Bakıyorum 9 9 B B H B B H B W. Tamam diyelim. Join diyelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Join diyoruz. Maalesef olmuyor. Arkadaşlar ben burada geldim. Hepinize ay çok tatlısınız. Hepinizi de çok seviyorum. Nur Melek tatlım, Nur Melek canım, ben senin ID şifreni girdim ama olmuyor, maalesef olmuyor. İki tane arkadaşımızın evine gidebildik, ziyaret edebildik. Çok tatlılardı. İkisi de birbirinden güzeldi arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Başka bir oyunda, online oyunda videosunda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz.